Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yaz mevsiminin geldiği şu günlerde içinizi ferahlatacak, sağlıklı, ayrıca doyurucu harika bir salata tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz üç adet kabak, bir çay bardağı yeşil mercimek, bir adet kapya biber, bir adet soğan, bir çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ve tuz kullanacağız. Üzeri için yoğurt, sarımsak, tereyağı ve toz biber kullanacağız. Mercimekleri bol su ile yıkadıktan sonra tencereye iki su bardağı su ekleyip mercimekler yumuşayana dek haşlayalım. Mercimeğimiz haşlanırken biz de hemen kabaklarımızı hazırlamaya başlayalım. Kabakların baş kısımlarını kesip soyalım. Boyut olarak çok ufak kesmeyelim. Fırında pişeceği için erime olacaktır. Çok fazla ezilmesine izin vermeyelim. O kadar hafif, lezzetli ve doyurucu oluyor ki anlatamam. Evinizde kabak yemeyen varsa eminim bu şekilde severek tüketecektir. Kızartma derdi olmayan hem pratik hem de çok leziz bir salata oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca tariflerimle ilgili görüş ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar dönüş yaparım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kapya biberini yıkayıp çekirdeklerini aldıktan sonra çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Aynı şekilde soğanı da doğrayıp hazırlayalım. Hazırladığımız sebzelerimizin üzerine sıvı yağ gezdirelim. Baharatları ve tuzunu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişirelim. yirmi dakikanın sonunda sebzelerimiz pişti. Haşlayıp süzdüğümüz mercimeği ekleyip karıştıralım.
Tamamını tüketmeyeceğim için bir kısmının üzerine sos dökeceğim. Bu yüzden az miktarda sos hazırlıyorum. Bir diş sarımsağı yoğurdumuzun içerisine rendeleyip karıştıralım. Salatamızı tabağımıza aldıktan sonra üzerine yoğurt gezdirelim. Eğer siz de tamamını tüketmeyecekseniz buzdolabında muhafaza edip dilediğiniz zaman yoğurtlayabilirsiniz. Daha sonra bir yemek kaşığı tereyağında bir tatlı kaşığı toz biberi eritip üzerine gezdirelim. Siz salatanın son haline bakarken ben de bugünlük sizlere veda ediyorum. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.